Reyhan Ağa! Bundan gayrı şehzadelerim sana emanettir. Gayrı haremdeki tüm yetkiler Mara Hatun'dadır.
Baskın esnasında çıkan hengamede
çocuğu öldü.
Elbet çevirdiği oyunlar paçasına dolaşacaktır.
Ne vazifesiymiş?
Benimle birlikte kalıp Türklerle savaşmayı mı, oraya dönmeyi mi seçti?
Konstantinus sandığınız kadar masum biri değil.
Gölgem olsun diye güneşe savaş açarsan senden geriye bir tek küllerin kalır.
Gerçekleri konuşmanın vakti sence de gelmedi mi Minotto?
Bu zehri hediye edeceğimiz kaftanın üstüne süreceksin. Taht Sultan Orhan'ın olacak.
Zincir bizim için çok önemli.
Girip hem zinciri gereceğim hem de hesabımı kapatacağım.
Bekle!
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü T R T bir'de.